Fatmagirik hakkında ne söylemek istersin?
Kim o? Ne o?
Fatma abla için söylenecek o kadar çok şey var ki. Ama hani insanları, insanları insan, insanları insan kalbiyle seven e, ve hem hayata hem sanata e, mavi bakan bir insandı. O mavi gözleriyle kalbimizin en derinliklerine de baktı. Biz ondan öğrendik. E, maviye bakmayı, mavi bakmayı. Çok yani onlar gidiyorlar da biz içimizden uğurlayamıyoruz. Üşüyoruz soğuktan değil ama o yokluk bizi üşütüyor. Fazla da anlatacak bir şey yok. Söz de bitiyor bazen işte. Konuşamıyorum yani. En son bir ay önce görüşmüştük, konuşmuştuk. Uzun bir telefon konuşmasıydı. Bu camiden bütün bu çocukluğumuzu biz aslında kaldırıyoruz. Onları insan ana yurdu çocukluğu ya, bizim çocukluğumuz da Yeşilçam ve maalesef çok çok az kaldılar. Bir ölçüde çocukluğumuzu kaybediyoruz.
Var mı efendim?
Milletimizin başı sağ olsun. Sanat, e, sinema sanatının, sinemaya emek veren herkesin ve tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Efendim unutamadığınız bir yanınız var mı böyle?
Çok anım var ama şimdi anılardan çok içimizdeki üzüntüyü yaşamaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Kerem Bey, başınız sağ olsun. Allah sabır versin.